Ferdi Özdemir cinayeti aydınlatıldı, eşi Ümran Özdemir suçunu itiraf etti. Onu öldürmeseydim o beni öldürecekti. Türkiye'yi sarsan cinayette tutuklama kararı. Türkiye günlerdir bu cinayeti konuşuyordu. Ferdi Özdemir'in şüpheli ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmada düğüm çözüldü. Olayın ardından verdiği çelişkili ifadelerle dikkat çeken eşi Ümran Özdemir, emniyetteki sorgusunda cinayeti işlediğini itiraf etti. Ümran Özdemir'in ifadesinde söylediği, "Ben onu öldürmesem o beni öldürecekti. Çok korktum" sözleri dosyanın seyrini tamamen değiştirdi. Savcılığa sevk edilen Ümran Özdemir, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şüpheli ölüm, tüm Türkiye'nin gündemine oturdu. Ferdi Özdemir'in ölümü ilk olarak şüpheli ölüm olarak kayıtlara geçti. Olayın yaşandığı bölgede yapılan ilk incelemelerde kesin ölüm nedeni netleşmezken, jandarma ve polis ekipleri olayın sıradan bir vaka olmadığı ihtimali üzerinde durdu. Özdemir'in yakınları, ölümün ardından cinayetten şüphelendiklerini dile getirirken, eşi Ümran Özdemir'in sergilediği tavırlar kamuoyunda da soru işaretleri yarattı. Özellikle Ümran Özdemir'in, olaydan kısa süre sonra katilin bulunmaması yönünde sözler sarf ettiği iddiaları, soruşturmayı derinleştiren önemli detaylardan biri oldu. Bu gelişmeler üzerine savcılık dosyayı genişletti ve çok yönlü inceleme başlatıldı. Çelişkili ifadeler dosyayı derinleştirdi. Soruşturmanın ilk günlerinde Ümran Özdemir'in verdiği ifadelerin birbiriyle örtüşmemesi dikkat çekti. Olay gecesi nerede olduğu, Ferdi Özdemir'le son konuşmaları ve yaşanan tartışmalar konusunda farklı zamanlarda farklı anlatımlarda bulunduğu tespit edildi. Bu durum, soruşturma ekiplerinin şüphelerini daha da artırdı. Ekipler, telefon sinyal kayıtları, mesajlaşmalar, tanık ifadeleri ve çevredeki güvenlik kameraların tek tek inceledi. Yapılan teknik analizlerde, Ümran Özdemir'in beyanlarıyla örtüşmeyen zaman dilimleri tespit edildi. Elde edilen bu bulgular, savcılığın Ümran Özdemir'i yeniden ifadeye çağırmasına neden oldu. Aile içi gerginlik ve evlilikteki çatlak. Soruşturma ilerledikçe Ferdi Özdemir ile eşi Ümran Özdemir arasında uzun süredir ciddi sorunlar yaşandığı iddiaları dosyaya girdi. Yakın çevrenin beyanlarına göre çift sık sık tartışıyor. Zaman zaman ayrılık noktasına geliyordu. Ümran Özdemir'in eşinden korktuğunu dile getirdiği ve evlilikten çıkmak istediği öne sürüldü. Bu iddialar, Ümran Özdemir'in daha sonra verdiği itirafla birlikte değerlendirildiğinde, savcılığın olayın arka planına ilişkin şüphelerini güçlendirdi. Saatler süren sorgu ve itiraf. Emniyette yeniden sorguya alınan Ümran Özdemir'in ifadesi saatler sürdü. İlk aşamada suçlamaları reddeden Özdemir, delillerle yüzleştirildikten sonra cinayeti işlediğini kabul etti. İfadesinde, olay gecesi Ferdi Özdemir'le şiddetli bir tartışma yaşadıklarını iddia eden Ümran Özdemir, can güvenliğinden endişe ettiğini söyledi. Ümran Özdemir'in, "Beni öldüreceğini düşündüm. O an panikledim. Korktum ve kendimi korumak için yaptım" sözleri tutanaklara geçti. Bu itiraf, cinayetin aydınlatılmasında kritik bir eşik olarak değerlendirildi. Savcılıktan tutuklama talebi. İtirafın ardından Ümran Özdemir savcılığa sevk edildi.
Savcılık, mevcut deliller, tanık beyanları ve itiraf doğrultusunda kasten öldürme suçundan tutuklama talep etti. Savcılık ayrıca, olayın meşru savunma kapsamında olup olmadığının mahkeme sürecinde netleşeceğini vurguladı. Mahkeme kararı. Ümran Özdemir tutuklandı. Sulh Ceza Hakimliğinde görülen duruşmada Ümran Özdemir'in savunması alındı. Savunmasında korku ve panik içinde hareket ettiğini öne süren Özdemir, pişman olduğunu ifade etti. Ancak mahkeme, dosyadaki deliller ve itirafı dikkate alarak tutuklama kararı verdi. Ümran Özdemir, cezaevine gönderildi. Ferdi Özdemir'in ailesinden ilk açıklama. Tutuklama kararının ardından Ferdi Özdemir'in ailesi, adaletin yerini bulduğunu belirtti. Aile yakınları, başından beri gerçeklerin ortaya çıkmasını istedik. Acımız çok büyük ama adaletin sağlanması bizim için önemliydi ifadelerini kullandı. Soruşturma tamamen kapanmış değil. Yetkililer, Ferdi Özdemir cinayetiyle ilgili soruşturmanın yalnızca itirafla sınırlı olmadığını vurguladı. Olayda başka bir kişinin ihmali, yönlendirmesi ya da azmettirmesi olup olmadığı da araştırılıyor. Savcılığın iddianameyi önümüzdeki günlerde tamamlaması bekleniyor. Türkiye bu davayı takip etmeye devam ediyor. Ferdi Özdemir cinayeti, hem aile içi şiddet iddiaları hem de meşru savunma tartışmaları nedeniyle Türkiye genelinde geniş yankı uyandırdı. Yargı sürecinde ortaya çıkacak yeni detayların kamuoyunda büyük ses getirmesi bekleniyor. Ferdi Özdemir cinayetiyle ilgili dava süreci önümüzdeki günlerde başlayacak ve gerçekler mahkeme salonunda tüm yönleriyle değerlendirilecek.